Şanlıurfa Valisi Salih Ayhan, Haliliye Belediye Başkanı Mehmet Canpolat ile belediye bünyesindeki projeleri ve devam eden hizmetleri inceledi.
Haliliye Belediye Başkanı Mehmet Canpolat, Şanlıurfa Valisi Salih Ayhan ve Haliliye Kaymakamı Serap Özmen Çetin'i ağırladı. Yaptıkları ziyaretlerle belediye bünyesindeki projeleri ve yürütülen çalışmaları inceleyen Vali Ayhan ve Kaymakam Çetin'e Başkan Mehmet Canpolat eşlik etti.
Bir, kaç branş var? Yedi branş. Tekvando, voleybol, basketbol, karate, yüzme. Mesela doktorluk, öğretmenlik, hakimlik, değil mi? Bu ne güzel ama yani.
Haliliye Belediyesi'nin unutulmaya yüz tutmuş el sanatlarını yaşattığını ifade eden Vali Ayhan, çalışmalardan ötürü ustalara teşekkürlerini iletti.
Hep işlerimizde Milli Eğitimle birlikte çalışıyoruz Sayın Valim. Yani biz sonlarını yapıyor musunuz sağlık bu şeyi? Kuşlar geldi. Anlatmıyor böyle şey.
Bizim Sayın Cumhurbaşkanımız başta olmak üzere artık üreten bir Türkiye olma sloganıyla hareket ettiğimiz bu doğrultuda üreten bir Haliliye Belediyesi olacağız demiştik. Şu anda
Vatandaşın beklentine uygun hizmetler üretildiğini görmek beni de mutlu ediyor. Belediye başkanımıza teşekkür ediyorum. Ekibine teşekkür ediyorum. Çalışanlara teşekkür ediyorum. Bu iş bir ekip işidir. Bir ve beraber olmaktır. Heyecanlı olmaktır. Haliliye Belediyesi'ne bu heyecanı görmek beni mutlu ediyor. Aynı şekilde diğer on üç belediyelerimizde üretiyor.